Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü konuğumuz başta dijital medya olmak üzere birçok sektörde girişimleri bulunan iş adamı ve yazar Halit Emre Aydın. Sayın Aydın, bugünkü yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erdal Bey.
Şimdi sizin yıllardır dile getirdiğiniz Türkiye teknolojik yatırımla kalkınmalı mottonuzdan hareketle dün Sayın Cumhurbaşkanımız bir açıklama yaptı ve 1 milyon yazılımcı yetiştirmeden söz etti. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz ve bu bir ütopya mı sizce? 1 milyon sayısı.
Şimdi 1 milyon sayısı öncelikle ütopya değil. 1 milyon nitelikli yazılımcı yetiştirmek için gerekli altyapı kurulduğu takdirde bu bir ütopya değil veya bir takım muhalif gözlerin ifade ettiği gibi daha önce istenilen, arzu edilen başarıya ulaşmamış olan projelerin akametine uğrayacak manası taşımaz.
Evet. Evet.
Projeyi toplamda değerlendirmek gerekirse biz yıllardır bir yönüyle inşaat ekonomisinin devamlılığı esnasında, inşaatın en parlak zamanlarında zaman zaman da çeşitli sektör temsilcilerinin Türkiye'nin üretim ekonomisine dönmesi gerektiği konusundaki beyanlarını izlerken hep şunu söylüyorduk. Evet, Türkiye bir ekonomi anlamında bir üretim ekonomisi olmalı. Evet, Türkiye'de fabrikalar kurulmalı. Ama ve lakin bir takım kurgular yapılırken, bir takım mizansenler oluşturulurken hayatın gerçekleri, rekabet ve genel itibariyle ticarette olan herkesin bildiği bir takım unsurları yadsımamak, göz ardı etmemek lazım. Şimdi biz üreterek büyüyelim, doğru. Ama bizim üreterek büyürken ki avantajlarımızı doğru tespit etmemiz lazım. Biz lojistiği daha zor olan veya lojistiğinde ciddi maliyetler arz eden ürünlerin üretiminde iyi bir üs olabiliriz. Ama biz parça maliyeti düşük olan ve üretimi, lojistiği kolay olan ürünlerde Çin'le, Bangladeş'le, Pakistan'la rekabet etmeye kalkarsak ne olursa olsun hem bizim gelmiş olduğumuz sosyoekonomik kültürel seviyeden dolayı hem de insan kaynağımızın niteliğinden dolayı bu rekabette başarılı çıkamayız diyerek hep şunu söylüyorum. Bizler ürün tasarlayan, ürünün ortaya çıkmasını sağlayan dizaynı yapan ve bunun yanında halihazırdaki yüksek potansiyelli, yüksek adetteki gencimizin de istihdamına olanak sağlamak için gençlerimizi yazılıma, software'e yönlendirmeliyiz. Gençlerimizi yazılım noktasında yetiştirmeliyiz. Gençlerimizi yazılım noktasında yetiştirdiğimiz zaman hem bu manadaki insan kaynağımızı doğru yönetmiş oluruz, işsizliği büyük ölçüde azaltmış oluruz, hem ortaya çıkartacağımız bir takım yerli milli projelerle rekabet noktasında çok daha öne geçer, dünya çapında iş yapabilir hale geliriz. Hem de Bu yazılımcıların içerisinden çıkacak olan bir takım inventorlar sayesinde, bir takım yeni ürünler ortaya çıkartabilecek yetenekler sayesinde patent sayısını arttırırız.
Evet.
Bize ait tasarım sayısını arttırırız. Bize ait software sayısını arttırırız. Diyerek hem işsizlik anlamında, işsizliğe bir çözüm olması anlamında bir çözüm ortaya koyduk. Hem dünyanın globalleştiği, küreselleştiği bu çağda bilgi teknolojilerinin ve bilginin bu kadar kıymet arz ettiği ve bilgi çağı diye adlandırılan bu çağda gençlerimizi yazılım noktasında yetiştirerek ciddi bir rekabetçi güç ortaya çıkartabileceğimizi söyledik. İşin bir yönü bu.
Evet.
Bir başka yönü ise şu. Türkiye her yıl yabancı kaynaklı yazılımlara ve yabancı kaynaklı bir takım çözümlere onlarca milyar dolar, euro para ödüyor. Şimdi burada marka ismi vererek birçok örneklendirme yapabiliriz ama genel başlığıyla şunu söylemek lazım. Bizim bugün konuştuğumuz 30-40 milyar dolarlık geçtiğimiz yıllara kadar konuştuğumuz, Sayın Berat Albayrak'tan sonra bu durum değişti. Dış ticaret açığımız kapandı ama geçtiğimiz yıla kadar konuştuğumuz 30-40 milyar dolar seviyesindeki nesebindeki dış ticaret açığımızdan söz ederken her yıl 35-40 milyar dolar yurt dışına yazılımla alakalı para ödüyoruz.
Evet.
Ve biz günün sonunda enerji tüketen ama enerjisini maalesef, maalesef, maalesef üretemeyen bir ülkeyiz. Ve enerjide dışa bağımlıyız. Şimdi bizim üretmeye devam ettiğimiz, büyümeye devam ettiğimiz bir ortamda enerji maliyetlerimizi kısma şansımız yok. Bu konuda herhalde hemfikiriz.
Evet.
Makine teçhizat anlamında yapmış olduğumuz ithalatların yerine ikame edilecek milli ürünleri ortaya çıkartmamız için de çok daha büyük yatırımlar yapmamız lazım.
Evet.
Ve bu finansal kaynakları ortaya çıkartmak, organize etmek, evet ülkemizin, milletimizin, cumhurbaşkanımızın, hükümetimizin kudreti altında olabilir. Ama buna verilecek enerjiyle bu dün açıklanan projeler gibi projelerin gerçekleştirilmesi bizim hem yurt dışına yaptığımız ihracat kalemleri bağlamında hem dış ticaret açığımızın çok daha kolay, çok daha hızlı kapanması bağlamında çok ciddi manada katkılar sağlayacaktır.
Evet.
Biz çok yüksek genç nüfusu olan ve bu gençleri her yıl mezun olan gençleri, her yıl sokağa çıkan gençleri istihdam etmek zorunda olan bir ülkeyiz. Bunları konvansiyonel yatırımlarla, konvansiyonel iş alanlarında istihdam etmeye kalktığımız zaman ortaya koymamız gereken yatırım maliyetleriyle bizim dünyada rekabetçi olma şansımız maalesef zayıf. Ama dün bahsedilen Cumhurbaşkanımızın açıkladığı, bugün Berat Bey'in sosyal medyada yayınladığı video ile bir takım detaylarını paylaştığı birçok konusunda uzman paydaşın içinde yer aldığı bu proje eğer sağlıklı bir şekilde, öngörüldüğü bir şekilde, hayal edildiği şekilde sonuca ulaşırsa biz hem ülkemizde hem de dünyada çok ciddi manada kıymet arz eden, eksikliği hissedilen yazılımcı, yazılım uzmanı, yazılım mühendisi alanında gençler yetiştirerek bu az önce saymış olduğum başlıklar altında ciddi mesafe alırız, rekabetçi bir ekonomi haline geliriz. Hem de gençlerimizi istihdam etmiş olur, ülkemizin katma değerini, ülkemizin gayri safi milli hasılasını çok yüksek noktalara taşıma şansına sahip oluruz.
Şimdi şöyle bir sorun var Emre Bey. Hatırlarsanız Türkiye Cumhuriyeti bu mobil telefon ve telekomünikasyon konusunda dünyanın ilklerini gerçekleştirdi. Aselsan'a mesela ilk titreşimli telefon, alarmlı telefonu kurması ve şu çıktı ortaya. Türkiye Telekomünikasyon'da ve mobil iletişim sisteminde dünyanın en öncüsü ülkesi oldu ama pazara hakim değildi. Siz pazara hakim değilseniz üreteceğiniz ürünü tüketiciye nasıl ulaştıracaksınız? Bir iş adamı olarak sizin bu konudaki öneriniz nedir Türkiye'ye?
Şimdi bu noktada birincisi temel mesele bu anlamdaki devlet iradesinin, devlet erkinin, hükümetin ortaya koyacağı yaklaşımdır ki bu bağlamda Cumhurbaşkanımız çok önemli bir yaklaşım ortaya koyuyor. Sadece bu yazılım meselesinde değil, yerli ve milli üretilen her ürünle alakalı Cumhurbaşkanımız bugüne kadar ortaya konmamış olan ve aslında bugüne kadar ortaya konmuş olsaydı belki de bizlerin ülkemizin potansiyelinin çok daha kolay, çok daha hızlı, çok daha erken ortaya çıkabileceği bir konjüktür ortaya çıkabilecekken bugün Cumhurbaşkanımız bu iradeyi ortaya koyuyor. Şimdi Aselsan o süreci yaşadığı zaman eğer devlet erkanı Aselsan'a reel anlamda sahip çıkmış olsaydı biz bugün zaten mobil teknolojiler anlamında çok önemli bir noktaya gelmiş olurduk. Ondan öncesinde biz uçak üreten bir fabrikayken, fabrikalarımız varken, uçak üreten bir ülkeyken veya birçok ürünü Türkiye'de üretebiliyorken yurt dışından gelen bir takım baskılarla, yurt dışından gelen bir takım bireysel cazip tekliflerle ve o günkü dünyanın konjüktüründe dünyaya entegre olma sevdamızla birçok üründe ortaya öne çıkabilecekken kendimizi geri attık.
Evet.
Bu devrim otomobilinde de geçerli, uçak içinde geçerli. Bu anlamda bugün hali hazırda çok yakın bir örnek olan, hepimizin artık gururla bahsettiği ama belki de mazisinden çok haberdar olmadığımız bir İHA-SİHA meselemiz var. Bugün hepimiz PKK'ya yapılan operasyonlarda, Suriye'de yapılan operasyonlarda yerli ve milli bir ürünün, yerli ve milli bir teknolojinin bu noktada ülkemize fayda sağlıyor olmasından gururlanıyoruz.
Evet.
Peki biz biliyor muyuz ki bu ürünün geliştirilmesi esnasında günün savunma sanayi müsteşarları Bayraktar ailesine ne kadar engel olmaya çalıştılar? Kendi canlarının tehlikede olduğunu ifade ederek aman siz bu işi yapmak istiyorsunuz, güzelle yapıyorsunuz ama siz bunu yaparsanız biz Heron'a, İsrail'e ne deriz yaklaşımı olduğu için bugüne kadar ülkenin potansiyeli ortaya çıkmadı.
Evet.
Bugün Cumhurbaşkanımız bu iradeyi ortaya koyuyor. Ve başımızda Cumhurbaşkanımız varken, devletimiz bu iradeyi ortaya koymuşken, devlet erkanındaki bakanların, bürokratların da Cumhurbaşkanımızın bu ortaya koymuş olduğu rüzgarı bir anlamda daha fazla kuvvetlendirerek ülkemizin bu bağlamda, teknolojik bağlamda, ürün üretme anlamında, ürün geliştirme anlamında, tasarım ortaya çıkartma bağlamında maksimum hızda, maksimum kuvvette, maksimum verimlilikte hareket etmesi lazım.
Evet.
Allah uzun ömürler versin. Bugün Cumhurbaşkanımız ve bugün bu irade var. Yarın bu irade ortadan kalktığı zaman biz gene bugünleri hayıflanarak anarız.
Evet. Peki efendim, inşallah Allah hayırlı ve uzun ömürler verir. Bu ülkene daha çok hizmet etmeyi nasip eder Sayın Cumhurbaşkanımıza. Ben yine son 24 saatleri oldukça popüler olan ve sosyal medyada çok dolaşan bu petrol fiyatlarının düşüşüyle ilgili sormak istiyorum. Bunu siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Petrol fiyatları bir anda dibi buldu. Sebebi nedir?
Şimdi petrol fiyatlarının dibe vurmasının çok basit matematiksel sebebi background'ından da arka planından da bahsederek kısaca özet geçelim.
Lütfen.
Amerika 2000'li yılların ilk 10 yılının yarısına kadar, yani 2006-2007'ye kadar kendi petrolünü üretmiyordu.
Evet.
Halihazırda topraklarında var olan petrolü çıkartmamayı, yurt dışından enerji ithalatı yapmayı tercih ediyordu.
Evet.
Hem fiyat optimizasyonu, fiyat regülasyonu, fiyat maliyet bağlamında hem de ilerleyen zamanda petrolün daha zor bulunur hale geldiği zamanki ortaya çıkacak olan fiyat artışından daha yüksek karlar elde edebilmek için. Şimdi 2000, yanlış hatırlamıyorsam 2006 veya 2007 yılından sonra Amerika kendi petrolünü üretir hale geldi. Geçtiğimiz 2 yıl öncesine kadar petrol ithalatçısı, yani enerji ithalatçısı bir ülkeyken de 2 yıldır petrol ihracatçısı bir ülke haline geldi. Yani herkesin zihninde Amerika'nın bundan 200 sene öncesine kadarki gibi yurt dışından petrolün %80'ini ithal eden bir ülke olarak anımsandığını ben biliyorum. Ama bugün Amerika kendi rezervleriyle kendi ihtiyacını karşıladığı gibi yurt dışına da petrol satıyor. Şimdi bunu kenarda tutalım. Bunun yanında bu son 2-2,5 aydır dünya genelinde ortaya çıkan koronavirüs meselesinden mütevellit yatırımcılar büyümelerin çok keskin bir şekilde kırılacağını ve dünya ölçeğinde çok ciddi bir resesyon yaşanacağını düşünüyorlar ki büyük ölçüde bunu ufak ufak hissetmeye başladık biz.
Evet.
Bu da petrol üretiminin, yani daha doğrusu petrol tüketiminin azalacağını, enerji ihtiyacının azalacağına işaret eden bir indikatör. Fakat buna rağmen petrol üreten ülkeler, özellikle başta Amerika olmak üzere petrolü depolamaya devam ederek üretmeye devam ettiler. Şimdi basit ekonomik teorisidir. Talep yok, arz etmeye devam ediyorsunuz. Arz etmeye devam ettiğiniz mal talep oluşturmadığı sürece doğal olarak serbest piyasada ortaya çıkan fiyat da düşmeye başlıyor. Fakat burada dün yaşanan, özellikle sosyal medyadaki bir takım vatandaşlarımızın yorumlarını görerek gördüğüm kaba tabirle bir ekonomik cahillik var.
Evet.
Bizim dün konuştuğumuz fiyat şu anki varil petrol fiyatı değil. 1-1,5 ay sonrası için yapılan vadeli işlemler borsasında yapılan, vadeli opsiyon borsasında yapılan fiyatlama. Yani bizim o konuştuğumuz fiyatlar bugünden Mayıs ayı sonundaki üretilecek olan petrolün fiyatlanması.
Evet.
Bu Mayıs ayının sonunda o fiyatın geçerli olacağı veya gerçekçi olacağı anlamı taşımıyor. Bugün piyasa, özellikle bu traderlar dediğimiz, bu vadeli işlem borsasında işlem yapan bir takım traderlar bir ay sonraki petrol fiyatını fiyatlıyorlar. Yani bugün bir takım vatandaşlar ya ben petrol alayım, yarın bunun hiçbir şey olmasa eksiden aldığım için para kazanırım matematiğine girerlerse böyle bir dünya yok. Ki Türkiye'de çok az insanda zaten bu trade'i yapma lisansı var. Dolayısıyla burada yaşanan bir kere bu kafa karışıklığını ortadan kaldıralım.
Peki.
Ama şunu söyleyeyim.
Evet.
Koronavirüs karantinası meselesi bu şekilde devam ederse enerji ihracatçısı olan ülkeleri önümüzdeki 6 ay, bir sene zor günler bekliyor diyebiliriz. Ama dediğim gibi kafa karışıklığı yaşanmasın. Bugün fiyatlanan şey dövizde hedge dediğimiz emtia piyasalarında da vadeli işlem opsiyonu, vadeli opsiyon borsası dediğimiz sistematik içerisindeki fiyatlamadır. Bugünkü petrol fiyatı değildir. Dolayısıyla zihinsel bir kavram kargaşası var. Bu kargaşayı da ortadan kaldırmış olalım böylelikle.
Peki şimdi bu durumu nasıl değerlendirmek lazım? Yatırımcıya tavsiyeniz nedir?
Yani yatırımcıya tavsiyemiz şimdi safi bireysel ülke bekasını veya gelecek günlerde ortaya çıkabilecek olan bir takım konjüktürel bütünlük, birlik, beraberlik, birbirimize sahip çıkma duygularını bir kenara bırakarak bize yakışmayacak bir vahşi kapitalizm zihniyle konuya yaklaşırsak bugün var olan sermayenin saklanması gereken yegane emtia altın.
Evet.
Çünkü altına olan ihtiyaç ve altının bugünkü özellikle bu döviz piyasalarında para birimleri üzerindeki oynaklığı da öngörerek bunu söylemek lazım. Bu oynaklık en güvenli limanın ne kadar kazanç sağlar, kazanç sağlamaz meselesinden bağımsız olarak paranın değerini koruması bağlamında altın olduğu aşikar. Mamafi bugüne kadar ülke kalkınırken, ülke büyürken para kazanan, sermayesini büyüten her iş adamına, her girişimciye düşen geçirmiş olduğumuz bu zor günlerde yarın ülkemizin yeniden ayağa kalkması ve bu resesyon sürecinin ortadan kalkması noktasında ülkenin daha güçlü, daha lider ve bütün bu süreçten birkaç adım önde, diğer ülkelerden daha önde çıkabilmesi için hepimizin cesaretle var olan sermayelerimizle yatırım yapmamız lazım. Ülkedeki istihdamı arttırıcı hükümetimizin aldığı, Cumhurbaşkanımızın inisiyatifiyle ortaya çıkartılan bir takım programları bizim kendi inisiyatifimize daha da ileriye götürmemiz lazım. Dolayısıyla vahşi kapitalizm ve bireysel, bencil, narsist bir duygu yoğunluğuyla bakarsak aman ben paracığımla ayrılmayayım, aman paracığımın bir şeyi başına bir şey gelmesin mantığıyla bakıyorsak altına paranızı yatırın, günün sonunda paranız en azından kaybolmaz derim.
Evet.
Ama bir kere daha ifade ediyorum. Bugün devletimizin esnafını korumak için, vatandaşını korumak için, ekonomimizin kalkınmasını, devamlılığını sağlamak için ortaya koymuş olduğu inisiyatife biz de vatandaş olarak, girişimciler olarak, iş adamları olarak omuz vermek zorundayız ve ülkemizin bu süreçten daha da güçlenerek çıkması, diğer emsal ülkelere, rekabet ettiğimiz ülkelerin önünde çıkması için bizlerin de cesaretle hareket etmesi ve inisiyatif alması lazım.
Evet. Peki Emre Bey, şimdi başka bir konuya gelmek istiyorum. Dün Sayın Cumhurbaşkanımız Başakşehir Devlet Hastanesi'ni açtı ve Avrupa'nın en büyük hastanesi, sismoloji güvenlik açısından baktığımızda dünyada ilktir, eşi benzeri yok ve oldukça büyük bir hastane. Aynı zamanda dün Milli Solunum Cihazının seri üretimi başladı. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Benim bu konudan çok böyle uzun, üzerine uzun uzadıya herkes zaten sitayişle bahsedip güzellemesini yaptı. Buna ihtiyaç yok. Birincisi, bu projenin özellikle seri üretime başlanmadan önce geliştiricisi olan Biosys firmasına, akabinde de bu projeye omuz veren başta Bayraktar Makina'ya, Selçuk Bayraktar'a, akabinde Arçelik'e ve diğer tüm paydaşlarına bu projenin hayata geçirilmesinde bu şekilde bir katkı sağladıkları için teşekkür ediyorum.
Evet.
Bizim dünkü sahneden, dünkü fotoğraftan görmemiz gereken iki tane mesele var. Gerçekten azmedersek, yapmak istersek yaparız.
Evet.
Bir araya gelirsek, birlik ve bütünlük içerisinde hareket edersek başaramayacağımız, elde edemeyeceğimiz hiçbir başarı, hiçbir tamamlanacak görev yok.
Evet.
Buradan bu güzel duygularla ileriye yönelik ortaya koymamız gereken mesaj, almamız gereken mesaj da şu.
Evet.
Demek ki bir araya gelince biz bunu yapabiliyoruz. Demek ki bir araya gelince koca koca ülkelerin, trilyon dolarlık ekonomilerin hayata geçiremediği projeleri biz hayata geçirebiliyoruz. O zaman bundan sonra bu felaket günleri, bu kötü günler geçtikten sonra da bu el ele verme halini, bu işbirliği halini, bu omuz omuza verme halini devam ettirerek ülkemizin kalkınmasına sen şucusun, sen bucusun, sen şundan geldin, sen bundan geldin, sen şu siyasi görüştesin, sen şu mezheptensin demeden bir öncelik listesi yaparak, bir ihtiyaç listesi yaparak bütün ülkenin ortaya çıkmış olan bilgi, ekonomik, finansal para sermayesinin bir araya gelerek bu öncelik listelerini hızlıca bir araya getirmesi, gerçekleştirmesi ve bizi, ülkeyi, Türkiye Cumhuriyeti'ni ileri taşıması lazım. Buradan çıkartmamız gereken sonuç, dediğim gibi, bir ayrışma, bir zihinsel farklılaşma yapmadan
Evet.
entelektüel sermayemizi, finansal sermayemizi, know-how'ımızı, bilgi birikimimizi bir araya getirerek ve Sayın Bakanlarımızın, Cumhurbaşkanımızın da önderliğinde bir bu anlamda ihtiyaç listesi çıkartarak bu ihtiyaçların milli ve yerli çözümlerini çok süratli bir şekilde hayata geçirmeliyiz.
Peki efendim, son soru. Şimdi herkesin ağzında koronavirüsten sonra artık eski dünya olmayacak. Siz bu bağlamda dijital medya ve e-ticaret bu koronavirüsten sonra nasıl bir seyir izleyecek? Sizin kanaatiniz, görüşleriniz nelerdir?
Şimdi bu tabii çok geniş kapsamlı bir konu ama kısaca bir özet geçmek gerekirse Türkiye internet kullanımına oranla e-ticaretin, internetin özellikle alışverişte en az kullanıldığı, rasyosal olarak, oransal olarak en az kullanıldığı ülkelerden bir tanesi.
Lütfen.
Bu hem bizim toplumumuzun alışveriş kültüründen hem internetteki girişimlerin yeteri kadar güven vermiyor olmasından, bugüne kadar bir takım bu alanı tercih eden, buradan alışveriş yapmayı tercih eden kişilerin yaşadığı mağduriyetlerden bir oluşmuş direnç vardı. Şimdi bu korona günlerinde bu direnç biraz mecburiyetten, biraz hayata getirmiş olduğu kolaylıktan aşıldı.
Evet.
Şimdi eğer e-ticaret platformları, internet üzerinden hizmet veren bir takım girişimler bu süreci iyi değerlendirir, müşterinin, son kullanıcının bu anlamdaki memnuniyetlerini yüksek tutarlarsa bir kere koronadan sonra e-ticaretin gideceği yol ve ivme çok daha hızlanır. Ama bu süreci bir fırsat süreci olarak kötü manada söylüyorum görüp ne kadar para kazanırsak kârdır zihniyetiyle yaklaşmayıp evet bir önümüze bir fırsat geldi, daha fazla müşteri kazanmak, daha fazla insanın bizi tercih etmesi için bir alışkanlık kesbetmemiz için bir süreç ortaya çıktı mantığıyla yaklaşırlarsa bu anlamda girişimler ciddi anlamda, ciddi manada ben e-ticaretin önünün açık olduğunu düşünüyorum. Dijital medya zaten, sosyal medya ve dijital medya dünyadaki emsallerimize göre çok daha iyi noktada olan, çok daha yüksek kullanılan bir mecra. Fakat bugünlerde ortaya çıkan bu yoğunluğun bir miktar daha artmasıyla dijital medya sektörünün de kendine çıkartması gereken ders nitelikli içeriğin arttırılması, milli ve yerli içeriğin arttırılmasıdır. Çünkü bugün baktığımız zaman özellikle eski tabirle IPTV, bugünkü tabirle dijital yayın platformları noktasında vatandaşın yabancı emsallerini, yabancı örneklerini çok fazla tercih ettiğini görüyoruz. Ve buna temel sebebiyet veren şey o platformların içeriklerinin daha tercih edilebilir, daha kaliteli olması. Maalesef gerçek bu. Dolayısıyla bu süreçten çıkarken standart bildiğimiz dijital medya yayıncılarının da bu dijital platformlardan yayıncılık yapanların da ve buna eklenecek yeni bir takım girişimlerinde bu nitelikli içerik üretimi meselesine daha fazla önem vermesi lazım. Çünkü bugün de görüyoruz ki artık gelecek, zaten biliyorduk ama bunu bugün artık katmerli olarak biliyoruz. Daha perçinlenmiş olarak biliyoruz. Gelecek dijitalde ve bizim dijitalde yer almamız noktasında daha nitelikli, daha özverili bir takım işler yapmamız lazım. Yoksa dijital global dünyanın, global pazarın çok daha açık olduğu bir alan. Yani dijitalde siz mahallenizdeki markette rekabet etmiyorsunuz. Şehrinizdeki süpermarkette rekabet etmiyorsunuz. Veya mahallenizdeki sinemayla rekabet etmiyorsunuz. Global bir rekabetin içerisinde yer alıyorsunuz ve bugünkü koşullarda da vatandaş haklı olarak, doğal olarak ne yapıyor? İyi olanı tercih ediyor. O zaman bize düşen hem milli ve yerli kültür unsurlarının daha fazla özellikle genç dimalara yerleşmesi için hem de bu bağlamda da bir önderlik, özellikle Orta Asya, Arap dünyası, MENA bölgesine, Müslüman dünyasına bir önderlik edebilmemiz için bize düşen şey e-ticaret kısmında bu süreçte mümkün olan maksimum seviyede müşterileri memnun etmek, dijital medya yayın platformları bağlamında da olabilecek maksimum nitelikli içerikleri üretmek için gerekli projelere bugünden başlamak.
Evet. Çok teşekkür ederim Sayın Aydın. Evet
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugünkü konuğumuz genç girişimci Halit Emre Aydın'dı. Teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.